İlk sefer İnşallah.
güzel olacak. Bu
Biz de daha da güzel mallar getireceğiz.
Bekliyoruz her hafta.
Her zaman.
Emeğinize sağlık.
dokuz yüzlerin başıdır. İngiliz kraliyet damgalı.
Buradan tam tamamen zaten orijinal eski antika. Mekanizmasına kadar.
Bunlar eski e, şey, kalın tavalar bunlar.
Bunları ben çok kullandım. Tabii.
Köyde de.
Onlar yeni ama antika
Bodrum'da uzun zamandır e, eksikliği yaşanan antika pazarı konusunda yeni bir atılım yaptık. Pazar günleri Bodrum Kapalı Pazar yerinde saat sıfır dokuz yirmi bir saatleri arasında antika pazarı açıldı. Bugün ilk e, kuruluş günümüz. İzmir'den, Eskişehir'den, Aydın'dan, Antalya'dan, Trabzon'dan gelen satıcı arkadaşlarımız var. Buradaki amacımız Bodrum'a güzel bir katkı sağlamak, Bodrum'daki esnafa katkı sağlamak, antika pazarı sayesinde Bodrum'un tanıtımını daha fazlalaştırmak. Burası ikinci el pazarı değil, sadece antika ürünlerin satıldığı bir pazar yeri oluşturacak.